Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartları açacağız.
Evet arkadaşlar bugün sporcu kartları açacağız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni kutuları aldık arkadaşlar.
Evet ama şöyle önce hangi kutuları aldığımızı gösterelim. <coughs> Balyoz Taso diye bir taso aldık. Bu yeni mekanik çıkmış ondan aldık.
Mekanik adamlar. Evet.
O- Açacağız bakacağız nasılmış.
Minecraft aldık.
Minecraft kutusundan aldık. Yeni Minecraft kutusu diyor. Hologramlı. Başka yeni ne aldık?
Başka yeni yedekler aldık.
Evet, yedekler aldık. Yedek kutular aldık.
Evet.
Aynı kutuların yedeklerinden birkaç tane daha aldık.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bir de e, bugün puanlama bir puanlama yapacağız.
Evet arkadaşlar puanlama oynayacağız arka- arkadaşlar bugün.
Arkadaşlar kart açmadan size bir şey söyleyeceğim. Abone olun, like atın, zile basın, bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Abone olun. Evet arkadaşlar.
Bir de paylaşın, bir de sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar kart
Bir de zile basın.
Evet.
açılımına geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Evet.
Yorumlarınız bizler için çok ama çok önemli.
Çok değerli.
Like atmayı, beğenmeyi unutmayın.
Yorumlarınız evet.
Yorumları muhakkak okuyoruz, cevap veriyoruz.
Arkadaşlar yorumlarınız bizim için parlak.
Evet çok önemli.
Evet.
Çünkü parlak fikirler veriyor.
Parlak bir elmas. Evet.
Parlak fikirler veriyor. O fikirler doğrultusunda biz de yeni eee, ne diyelim ona yeni senaryolar geliştiriyoruz.
O zaman Roblox'lardan başlayalım.
Roblox'tan başlayalım bakalım.
Biz Roblox çok beğendik.
E, Roblox'u çok bütün abonelerimiz seviyor.
Roblox.
Mersin'dekiler.
Arkadaşlar Roblox'u sevmeyen var mı? Herkes oynuyordur neredeyse.
Çok seviyorum çünkü ben
Seviyorlar.
Kartını belki sevmeyenler vardır ama oyununu bilmem.
Roblox.
Ve
Evet. Aynı mı? Yok. Farklı kartlar.
O 174.
Evet. 158.
158.
Evet.
174 var.
Enes kazandı.
Aa, yok.
Abi Berk kazandı.
Evet.
174 varmış. Şu Minecraft'a bakalım. Biliyorsunuz bundan Messi çıkmıştı. Belki bunda da yeni hologramlı.
Bir de hologram.
Ronaldo çıkar.
Belki holo.
Hologramlı Messi.
Evet.
Hologramlı Ronaldo da
Bunda da ilginç bir şeyler çıkacak diye düşünüyorum.
Ve ooo 2500
O 2000 20.500 var. 30.000 var mı?
20500 alıyor direkt.
direkt alıyor.
Oo gitti hemen. Çünkü efsane
Zaten
Şimdi Brawl
karakter var.
evet.
Stars.
Efsane karakter oldu mu hemen alıyor.
O şimdi Brawl Stars. Evet.
Bakalım arkadaşlar biliyorsunuz cumartesi günü canlı yayınımız var saat 5'te.
Ee, Kromatik de, Kromatik de ve Sprout
Bakalım.
149
Dynamite.
Ve o 233
Aa, alıyor direkt.
233 evet.
Colette ve Penny.
Evet biz Brawl Stars'ta kulüp kurduk. Enes Berk Ekin kulübe katılabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Evet Brawl Stars oynayanlar olabilir.
Şöyle şu tasoyu da bilmiyorum bir bakalım nasılmış.
Boğaz ve Frank.
Baz 263'tü ve aynısı.
Evet. Evet.
Şöyle gösterelim.
Tamam aynısıysa herkes kendi kartını alsın.
Şimdi World.
O Pokemon World.
Pokemon.
Bunda en son ne çıkmıştı?
Şu an kaç kaç?
Ee,
3-1.
Evet.
e, bir tane pik bir tane
3-2. 3-2.
Ve
Pikachu, e, bir tane de şey çıktı. E, Ash.
Charmander şu çıkmıştı bize YouTube canlı
Evet.
Evet.
yayında.
Şimdi 9000 puan var. Sende kaç var? 9000'i geçen var mı?
E, videoda çıkmıştı.
9210 var.
Sende 9600 var. Evet kazanıyor.
Aa, alıyor.
Evet 9600 ile.
Yo, yo, videoda bir önceki videoda çıkmıştı.
Evet açıyorum ve
Evet.
Kaç var?
8 binlerde
8 var. Sende 9'lar var mı? 8260'ı geçen var mı? Varmış.
8600. Evet 8980 varmış.
Evet.
Şimdi sevdi topu.
Acaba o bunun evrimleşmiş hali mi? Şu kuşun. Şunun Speedster'ın evet evrimleşmiş hali.
İlk hali o evrimleşmiş hali.
Evet. Evet.
Evet. O zaman şimdi ben bunu da seviyorum ya.
Hadi bakalım.
Ve
Oo 220 220 220.
Evet.
ve aa ateş üçlüsü.
O. Dur bir dakika puana baktınız mı?
Dur dur puana baktık mı?
222 var.
220 var. Ha, tamam Berk kazandı.
Aa alıyor.
Sende 60'larda daha hiç böyle efsane yok.
Şöyle inceleyelim diyecektik ve o su üçlüsü 170.
120 170 var. En yüksek 170. Geç bakalım 170'i
Ve
Oy oy.
300.
Oo, 300.
300. Bunu Evet direkt tek atışta vurdu ya.
Aa bu çok güzel bu karakter.
Tek hemen şöyle yapalım.
Evet o zaman şimdi başlıyoruz.
Çünkü böyle bırakalım ki sayalım sonra tamam mı? Kaç kart kazanmışsın.
Şimdi başlıyoruz.
Ayrı ayrı şey yapın. Saymamız kolay olsun.
Şimdi futbolcu kartlarına geçtik ve
Aç bakalım.
93
94
94 94
93 Aa alıyor.
92 evet.
alıyorum. De Bruyne Courtois'la.
Bir ara De Bruyne ve Courtois çok fazla çıkmıştı. Artık yırtmaya başlamıştık sinirden. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Artık bayağı da çıkmıyor.
Evet.
Aç bakalım.
Oy Torreira.
83 ama öbür 78 mi? Oo, Jesus'a 78 çok düşük puan vermişler.
Jorsi.
Ve Sterling 91
Hemen aldı. 91 91.
Aa, ama Jesus Jesus'a niye bu kadar düşük verdi?
91.
Evet, Jesus bir Fenerbahçe teknik direktörlüğünü de yapmıştı. Demek ki
Evet.
Şimdi hızlı ve tekmeli.
futbolculuğu. Hadi bakalım.
Hızlı ve tekmelerden devam. Aç bakalım.
O
92 var.
Oo, Gentile.
80 83 var.
Gentil Gent.
Ve 93 var.
93 var. Oo, Enes atağa geçti var ya.
Rodrigo. Oo, Van Persie.
93'te aldı. Son 3 kartın 3'ünü de Enes aldı. Enes'im şöyle yan yana koyalım. Karıştırmayalım. Çünkü sayacağız. Evet. Hadi bakalım Berk.
Şöyle. Aç bakalım.
Iniesta.
92
Iniesta 92
Hadi.
80.
ve 95.
95 Lewandowski.
Ama ama efsane İtalya milli takımı niye bu kadar düşük?
Son 4 kartı yani şöyle göstereyim. Enes sildi süpürdü ya.
Evet.
Şimdi final futbol.
Ama erken sevmemek lazım. Aç bakalım.
Evet. Bunu çok yaşadık.
Evet ve
Kaç?
O.
83 80 99 Messi.
ve o 99 Messi.
Aslında Messi'yi gördüğünüzden hiç bakmayacağız. Direkt hemen alacaksın.
Şöyle şunu alalım yukarıda şöyle.
Messi, Ronaldo, Pele, Maradona.
Evet aç bakalım.
Hadi bakalım Salah 87.
O Dzeko 87.
Ve 80 90.
Son o Vici Evet.
O ne oluyor ya baba silip yani evet.
Evet sildi süpürdü ya.
Şimdi yüzde final.
Kaç? Son 2, 4, 6 kartı 6'da 6 yaptı.
Ve 9 yıl Aa, alıyor bunu bu sefer.
9 yıldız alıyor.
Öyle mi?
Evet.
Kim, bir dakika 9 yıldız kim vermiş?
Barella mı?
Var.
Barella'ya 9 yıldız mı?
Wilson'a 8.
Ve
Nasıl ya? Messi'ye 8, Barella'ya 9 yıldız.
ve evet.
Ve Ronald
Yok Messi'de 9 yıldız.
Ha pardon Ronaldo 10 yıldız.
Valverde
Evet Delight 7.
Evet. Kaç? 8 var. 7 var sende.
7 8 var.
7 8. Bunda da aynı. O zaman herkes kendi kartını alıyor.
Ha.
Hadi bakalım.
Ve 9 yıldız De Bruyne.
9 yıldız 9 9 berabere.
Ve 8 7.
9 6
9 6 hemen aldı.
9.
Şöyle yapalım. Hologramları ayrı ayrı koyalım. Şöyle kazandığını böyle.
Bu kartta da kardeşim aldı.
Evet. Şöyle
Ama şu an ben bayağı futbolcu kartlarım var.
Şimdi mekanik.
O bu yeni mekanik. O bunu denemiş olacağız.
şu an farkı açtı Enes. Evet. Belki de
Ben açtım ve Cengiz Ünder.
Aç bakalım. O Cengiz Ünder ve 93 Edin Dzeko.
83 var. 85 var. 93 Edin Dzeko. Oo, Edin Dzeko'nun var ya burada puanını hemen arttırmışlar. 80'lerden 93'e çıkarmışlar.
Evet. Ve bu çok güzel mekanik.
Evet. Kaliteyi de arttırmışlar biraz kartın. Evet.
Aç bakalım. Ben açıyorum.
Aç bakalım. Merak ettim bakalım. Evet. Poşetlerle boğuşma başladı yine.
Ve poşetlerle boşan adam Enes.
Hadi bakalım.
Ve Zeki Cengiz sende.
86.
86.
Ve
Foden 86, 89 var Neuer.
Aa 89.
Enes iyice farkı açmaya başladı. Berk bir şeyler yapman lazım Berk.
Şimdi hologramlı.
Enes'e doğru, Berk'e doğru yaklaşma. Şöyle kalsın.
Tamam.
Evet.
O Talisca bizde yoktu.
Ve o
81 80 Oo Talisca
91.
85.
gitti.
Talisca, Talisca vardı bizde.
Talisca gitti.
Ve
88 88 85 var mı?
88 80 yok.
Yok. Evet.
Alıyor.
Berk biraz nefes aldı. Şöyle ama fark çok açıldı. Ne yapacağız bilmiyorum.
Cenk Tosun. Cenk Tosun'a niye bu kadar
76
Ve
düşük?
O kazandı.
73 Umut Bozok.
Oo.
O az daha Cenk Tosun'u gidiyor zannettin değil mi?
Evet.
Puanı 76 olunca.
Ve 89.
O
89
80
80.
89.
alıyorum.
Evet.
89'a.
Heung-min Son Heung-min'le aldın.
Son. Son son.
Şimdi lig efsaneleri.
Şöyle hemen dağıtmazsan şöyle karıştırmayalım sayarken. Evet. Hadi Berk artık atağa geçme vaktin geldi.
Aç bakalım.
O
Oo.
89
89 2 89.
Ve Pele. Direkt bakmayalım direkt.
100 yok artık yani buna da bir yapacak bir şey yok Berk. Buna da yapacak bir şey yok. Ne diyelim artık şans, kader, kısmet, tarih, baht.
Aç bakalım.
Tarih aynı.
89 89 var mı? Var mı 90?
Ve Ohohoho!
Yok artık ya. Yok yok yok.
Oo, iki kartı var.
Adam arda arda. Bugün var ya bugün Enes gerçekten çok ballı. Evet. Bu arada Enes'in doğum
Şimdi ne açalım?
Şut ve gol.
gününe çok yaklaştık arkadaşlar.
Evet.
Enes'in 1 Ocak doğum günü.
Evet.
Şut ve gol.
Hemen açalım. Ve Kante. Bunu belki alabilir.
89
91.
Evet.
91 var, 90 var. Evet.
Mbappe'yi de aldım.
Zaten gideceği belliydi çünkü 80'lerde.
Evet.
Ben hata geçtim.
Ve
O 100.
100 biti.
Oo, Jean
Evet.
Ve şimdi,
Croft'la bir efsaneli de Berk aldı.
şimdi, şimdi yeni nesil mekanik.
Hadi bakalım Berk.
Aç bakalım.
100.
Oo.
Oy!
Oo!
Bunu Pele ile geçebilirim.
Şimdi şimdi Berk biraz böyle atağa geçti. Pele geçer mi? Pele var mı?
Ve Haaland. Ama bu Haaland da çok güzel.
Haaland ver. Evet ver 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 ver.
O
Evet ne olacağı belli değil. Kimin kazanacağı belli değil.
Ve
O 99.
Daha yarış bitmedi. 99. Daha yarış bitmedi diyor Berk. Ben de varım diyor.
Şimdi süper şut.
Berk heyecanlandı.
açalım ve 85.
Ayakta açıyor artık kartları.
O 86.
86 var.
O 8 95 var orada.
Bir dakika. Aa, 95 var. Ver ver ver. Berk diyor ki yarış bitmedi. Arkadaşlar Berk var ya heyecandan kartları ayakta açıyor. Ayakta.
Aç bakalım.
Evet.
Kerem Demir var.
Oy Kerem Demir var.
95.
95.
96 Batshuayi.
Hani nerede? Bak şu ay 96 var. 97 var mı?
Yok alıyorum.
Ah be Berk iyi bir şey yakaladıydın ivme.
Şimdi Taso.
Ama Batshuayi şey yaptı.
Yok. Tamam taso.
Taso.
Taso'ya geçelim. Taso şuradan yandan açmak daha kolay aslında ama evet.
Bunda da yıldızları açıyorum ve ben var.
Kaç yıldız? 2, 4, 6, 8, 10 yıldız.
Ben beyazım diyor.
Ben White.
O Haaland.
O Haaland full yıldız.
Oha
Hemen Haaland aldı bunu. Hadi bakalım. Haaland'ın tipe bak. Evet.
Açıyorum.
Hadi bakalım.
Ve Oza.
Zaha, Zaha evet.
Ne çıksın daha?
Daha
Ve
O.
evet bunda da sen kazandın.
evet.
Zaha'nın yıldızları daha fazla.
Şimdi
Ne açalım?
Şimdi yeni hologram 2024.
Evet.
Hadi bakalım.
Aç bakalım.
Burada puanlar önemli.
91.
91 var.
Ve alıyor.
Evet. Berk son anda bir atağa geçti ama hadi bakalım Berk. Hemen yeni hologramdan devam edelim Berk'cim.
Evet yine hologramdan devam ediyoruz.
Tamam.
Hemen
Ve o 87 ve o
86, 87, 88 direkt alıyor Osman Dembele ve Torres'le.
Şimdi süper şut paralı.
Şimdi ben ne dedim? So- önceden sevinmemek lazım.
Evet.
Ne olacağını bilemeyiz.
Ve evet 100 euro.
93 var. Bu paraya bakmıyoruz. 93 var.
O
Aa.
Do- yo- 96 var.
96. Hemen.
Evet. Ver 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 ver.
Pa-
Szymanski puan kaçmış? 82 93. Evet.
Ve David Beckham.
93. Var mı 93'ü geçen?
Ve
O dok.
95. Kroos.
Beckham ya. Beckham yani. <coughs> Evet şimdi futbol ateşi.
Ya var ya inanılır gibi değil. Enes bir anda 6-7 tane kartı ard arda açtı. Dedik ki Enes fark açtı. Ama Berk bir anda sanki farkı kapattı.
Aa, ama futbol ateşini açıyorduk kardeşim.
Tamam futbol ateşi açalım. Hiç önemli değil.
Açıyorum. Ve o Sergen Yalçın.
A. Uy.
85 ama ama 97 Sergen gitti.
90.
Sergen gitti.
Evet.
Evet.
Ve
88
Ve 85 80 oo.
97. Oo, bir, bir dakika dur dur dur.
Şimdi burada gelip Lewandowski'ye 95 verip de orada 80 vermeleri çok mantıksız bir şey.
Bilmiyorum. Burada bir dakika. Rıdvan da Rıdvan da Sergen de Berk'te.
Şimdi sporcu birinci de ikinci de ve
433 Luis Figo.
Oo.
430'u geçmen çok zor. Ancak ya Maradona ya da evet geçemezsin.
Ve alıyor.
Çok zor.
alıyor.
Figo'nun puanı çok yüksek.
Zor değil. Volkan'la geçebilir. Yok Volkan 427 pardon.
Yok Volkan 425. 425'ti. Be, bir şey söyleyeyim mi sana?
Oy 422 de
O 422 Drogba. Hadi Berk, Berk, Berk var ya bir anda şov yapıyor.
İyi, Allah Drop
Ve Icardi 430.
Şov, şov. 352, 430. Aa. O Del Piero.
Al bakalım. O Del Piero.
Alessandro Del Piero.
Drop'a niye bu kadar düş? Drop'a niye bu kadar düşük?
Düşük değil de Del Piero daha yüksekmiş.
Düşük değil ya.
Evet.
Evet dağıt hemen. Açalım hemen hologramları ve
O 97.
97.
bunda altın altın alıyor sürekli çünkü altın fazla olduğu için
Allah Allah. Evet.
O 83.
ve
93 var.
Ye-
Iska
90 bir dakika 70 83 var. Sende var mı 83? Yok.
80 var.
Ver ver ver. Arkadaşlar bizde var ya bu hep oluyor.
Ve
82 76.
Son gülen iyi gülüyor.
84 alıyorum.
Sek
84 onda kaç var? Evet 80 o.
Şimdi Minecraft mı?
Yok Minecraft değil futboldan devam.
Ma önce sporcu kartı. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Siz saydınız mı kim önde? Kim önde kim kazanıyor?
Hologramları dağıtıyorum.
Bence var ya çok kıyasıya bir yarış. Uzun zamandır böyle heyecanlı bir yarış
Ve
Casemiro o 253
olmamıştı. 253.
alıyor.
alıyor.
Ya ben bu hologramı çok seviyorum. Gerçekten bunu da Berk aldı. Berk var ya siliyor
Ve
O 93.
süpürüyor. 93, 83.
alıyor.
Evet bunu da aldı Angelino'yla. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kartları nereye koyacağımızı
Ve
O 85 var.
şaşırdık. 85 yok sende.
alıyor.
Bunu da alıyoruz. Artık Berk o kadar kazanmaya başladı ki kartları nereye koyacağımızı şaşırdık. Altay Bayındır, Bakasetas, Rushville.
Ya baba sildim süpürdüm ya.
Ya şurada üzülmüşsün ama moralin gitmişti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kartı ard arda Enes kazanınca bir anda moralin düşmüştü.
Hologram hologram.
Hologramı ben açıyorum.
Evet aç bakalım baba.
Hologramı ben açıyorum.
Ve o bu yoktu bize.
Mr. Black. Bu da işte öyle biri işte. A harfi var göğsünde. Evet.
Ve
72 82
80
91.
91 göz.
85 90.
91.
Arnold Hoyla.
Berk bunları da alıyor. Burada kimler var? Şunlara bir bakalım ya. Tiplerine bakalım. Puan.
Aa bu anime karakteri.
Öyle mi? Şu da falan filan. Evet Berk bunu da aldı.
Adoket yapan.
Öyle mi? Ha Ken.
Ee, evet.
O 86.
Yok 90.
90.
Aa 90.
90 var. Kim var? Şöyle bir karakter var.
Alıyor.
Superman var. Zaten Superman'le aldı götürdü. Berk, Berk kartları nereye koyacağız Berk? Yer kalmadı Berk.
Evet.
Bitti mi?
Evet.
Arkadaşlar sizce kim kazandı? Size soruyorum kim kazandı? Enes sence kim kazanmıştır?
Bence Berk gibi gözüküyor ya. Berk gibi, Berk anne gibi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Tasoyu saydın mı?
Belki.
De Bruyne 23. Seninkini sayıyorum. 23'ü geçince duracağım zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
Geçti.
Aman Allah'ım bir anda bir ama sen ne dedin Enes?
Erken seviyorum.
Erken sevinmemek lazım dedik. Çünkü daha önce de bunun tersini Enes yapmıştı. Berk şovla başlamıştı.
Evet.
Son anda Enes bir atağa geçti.
Evet.
Evet burada da bir benzerini yaşadık. Puanla kazanmaca oynadık ve bugün Berk inanılmaz bir şov yaptı arkadaşlar.
Evet. Evet. Ben de şov yaptım ilk başlarda.
Evet.
Evet o zaman arkadaşlar.
Ama Enes'in de şöyle bir artısı oldu.
Bir dahaki videoda.
6-0 yaptı bir anda.
Evet.
Evet.
O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz.
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.